Templog Elektronik Ufuk Bey ile birlikteyiz. Ufuk Bey, fuara katıldığınız ürün çeşitleriniz nelerdir?
Fuara katıldığımız ürün çeşitlerimiz özellikle toprak alanında, tarım alanında ölçüm yapabileceğimiz, kayıt altına alabileceğimiz ve kontrol edebileceğimiz sistemler. Bu sistemlerin dışında portatif, kolay kullanımlı, müşterimizin hemen ölçüm alabileceği ve toprak hakkında, ürün hakkında bilgi alabileceği ürünler. Kısaca bahsetmek gerekirse böyle.
Peki bu ürünlerinizin önemli özelliklerinden, ne işe yaradıklarından bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki isterseniz ürünleri tek tek de anlatabilirim. Genel olarak anlatmak gerekirse bu ürünler toprağın genel özellikleri hakkında kullanıcıya bilgi veriyor. Bu kullanıcının ne işine yarıyor? Kullanıcı herhangi bir ürünün yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda ya da ürünün daha verimli olmasını istediğinde toprak hakkında veya ürün hakkında bilgi almak istiyor. Bu bilgiyi de bizim ölçüm cihazlarımız sayesinde alabiliyor. Kolay kullanımlı cihazlar, portatif cihazlar, günlük kullanımda rahatça kullanabilecekleri cihazlar. Cihazların özelliklerinden tek tek bahsetmek gerekirse bu masamızda gördüğünüz pH ölçer ve nem ölçer cihazlarımız. Bunlar hafif nemli toprakla kolayca kullanılabilecek, kullanıcının hemen toprağa batırmak suretiyle ölçüm alabileceği cihazlar. Bunlar anında toprağın pH'ini ve toprağın nemini kullanıcıya bildiriyor. Kullanıcı da bu sayede gübreleme ihtiyacı var mı ya da toprağın besini yeterli mi ya da nem ölçer sayesinde toprağın nemi, sulama ihtiyacı olup olmadığını öğrenebiliyor. Bunun dışında kullandığımız portatif bir cihaz daha var. Burada SP736. Bu da en çok talep gören ürünlerimizden biri. Bu biraz daha profesyonel bir cihaz. Günlük kullanımdan daha çok toprak hakkında daha detaylı bilgi almak isteyen müşterilerimiz bunu kullanıyor. Kullanıcılarımız toprağın pH'ını ve tuzluluk oranını bu cihaz sayesinde kolayca öğrenebiliyor. Hem portatif bir cihaz hem de koruma çantasıyla olduğu için yanında rahatça götürebilip istediği yerde, istediği ortamda ölçüm alabileceği bir cihaz.
Bu ürünün tercih sebeplerinden birisi de sanırım hani bunlar tek bir amaç için hani kullanılırken, tek bir ölçüm yaparken o birkaç ölçümü bir arada yapıyor sanırım, değil mi?
Bir de şu önemli, biz müşterinin isteğine her şekilde karşılık vermek istiyoruz. Müşterimiz sadece basit bir pH ölçümü yapmak istiyorsa daha basit bir cihaz tavsiye ediyoruz. Eğer daha komplike bir ölçüm yapmak istiyorsa, toprak hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsa o zaman daha hassas ölçüm yapan, daha komplike bir cihaz öneriyoruz. Bu sayede müşterimizin taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Peki bu sektörün içinde olarak hani size sorayım. Sizce topraktaki bu ölçümlerin faydaları neler?
Şimdi bilinç sadece tarım sektöründe değil, her sektörde önemli olan bir şey. Ve teknoloji de geliştikçe, bilinç de arttıkça ürün kalitesi, ürün verimliliği de artıyor. Fakat bunun için ilk başta kullanıcıyı bilgilendirmek gerekiyor. Biz bunu internet sitemiz aracılığıyla, tanıtımlar aracılığıyla gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Eğer kullanıcılar toprak hakkında daha fazla bilgiye sahip olursa hem yetiştirdikleri ürünler daha kaliteli olacaktır, hem verimi yüksek olacaktır. Biz de bunu amaçlıyoruz.
Peki satış yaptığınız belli bir bölge var mı yoksa her bölgeye satış yapıyor musunuz?
Şimdi bizim merkezimiz İstanbul'da. Fakat bizim bayilik sistemiyle Türkiye'nin her yerine ürün ulaştırabiliyoruz. Ve de kullanıcılarımıza şöyle bir avantaj sağlıyoruz. Kapıdan ödeme sistemi sayesinde kullanıcı ürünü alırken parasını ödeyebiliyor. Hem kredi kartıyla hem nakit, nasıl isterse o şekilde ürüne ulaşabiliyor. Sadece Türkiye'de de sınırlı değiliz. Avrupa'ya da, Doğu'ya da, Uzak Doğu'ya da ürün satışlarımız bulunuyor.
Hizmetleriniz satıştan sonra bitiyor mu yoksa satıştan sonra hizmetleriniz devam ediyor mu? Bunlar neler?
Bizim hizmetlerimiz müşteri bize ulaşmak istediği sürece devam ediyor. Müşterimizin cihazı kullanım konusunda ya da aldığı ölçümler konusunda sıkıntısı olduğu zaman biz birebir telefonda yardım ediyoruz. Sadece telefonda yardımla da kalmıyoruz. Eğer müşterimiz telefonla aldığı çözümde yararlanamıyorsa birebir hizmet de veriyoruz. Bizim gezici personellerimiz de var. Bunlar uygun olduğu zaman randevu alınarak yapılıyor bu işlemler. Müşterimize birebir yardımcı da olabiliyor.